Giriş. Çoğu erkeğe aynı şey söylenir. Bir kadın ilgilenmiyorsa, pes etmeli, hayatına devam etmeli veya kendini daha çok kanıtlamalısın. Ama işte rahatsız edici gerçek, kadınlar erkekleri ihtiyaç duydukları için özlemezler. Erkekleri özlerler çünkü bu erkekler, gittiklerinde bile kalıcı olan güçlü bir duygusal varlık yaratırlar. Bu, klişe tavlama sözleri veya sahte numaralarla ilgili değil. Kadın psikolojisiyle ilgili. Çekimin gerçekte nasıl işlediğini anlamak ve bir zamanlar sizi reddeden bir kadının bile siz yokken sizi düşünmeye başlamasını sağlayacak şekilde kendinizi nasıl konumlandıracağınızı bilmekle ilgili. İmkansız mı geliyor? Değil. Çünkü kayıtsızlık kalıcı değildir. Sadece bir tepkidir. Ve bu tepkiyi nasıl tersine çevireceğinizi bildiğinizde, onun size bakış açısını tamamen değiştirebilirsiniz. Ve işte asıl mesele, bir kadının sizi özlemesini sağlamak, peşinden koşmak, yalvarmak veya değerinizi kanıtlamakla ilgili değildir. Aslında, bunlar çekimi öldürür. Kadınlar, çok çabalayan erkeklere saygı duymazlar. Öne çıkan, unutulmaz erkekleri özlüyorlar. Bu videoda size tam olarak bunu nasıl yapacağınızı, merakı, saygıyı ve nihayetinde arzuyu nasıl tetikleyeceğinizi adım adım göstereceğim. Sonunda bunun şans olmadığını, psikoloji olduğunu anlayacaksınız. Ve mesele oyunu farklı oynamak. 1. Kovalamak neden çekiciliği öldürür? Bir kadını ne kadar çok kovalarsanız, o kadar hızlı koşar. Kovalamak güç dengesini altüst eder. Kadın sizin ilginize sahip olduğu için şanslı hissetmek yerine, sizi kendi ilginizi çekmek için can atan kişi olarak görür. Ve kimse zaten fazlasıyla sahip olduğu bir şeyi özlemez. Sürekli mesajlar, aramalar ve çaba sizi tahmin edilebilir kılar. Bunu bedava yemek gibi düşünün. Eğer her zaman oradaysa, asla canınız çekmez. Ama elinizden alınca, aniden düşünebildiğiniz tek şey o olur. Daha da kötüsü, kovalamak güvensizlik duygusunu haykırır. Kadına kendi değerini görmediğini gösterir. Güvensizlik de çekiciliği anında öldürür. Kadınlar, seçenekleri olan ve kendi zamanlarına saygı duyan erkeklere çekilir. İlk kural, kovalamayı bırak. Geri çekil. Yokluğunun onun merakının büyümesi için alan yaratmasına izin ver. Bu sessizlik, kelimelerden daha etkili olacaktır. İkinci sessizlik, mesajlardan daha etkilidir. Çoğu erkek, sürekli iletişimin çekicilik yarattığını düşünür. Günaydın, günün nasıl geçiyor, iyi geceler.
Ama gerçekte, çok fazla mesaj atmak seni unutulabilir kılar. Neden? Çünkü ilgin her zaman müsait olduğunda değersizleşir. Öte yandan sessizlik gerginlik yaratır. Bu, onun şu soruları merak etmesine neden olur. Neden mesaj atmıyor? Ne yapıyor? Kiminle birlikte? Bu merak, seni özlediğinin tohumudur. Bu, onu görmezden gelmek anlamına gelmez, denge demektir. Hayatının onun mesajları etrafında dönmediğini göstermek demektir. Kendine güvenen bir erkeğin her saat kontrol etmesine gerek yoktur. Ve bazen söyleyebileceğin en güçlü şey, hiçbir şey söylememektir. Üçüncü, fazla ulaşılabilir olmayı bırak. Erkeklerin yaptığı en büyük hatalardan biri 7/24 ulaşılabilir olmaktır. Her zaman anında cevap vermektir. Ne olur ne olmaz planlarını hep iptal edersin. İlk bakışta bu bir çaba gibi görünür. Aslında seni öngörülebilir ve kolaycı kılar. Bir şey elde edilmesi çok kolay olduğunda değerini kaybeder. Kadınlar, kendi hayatları, kendi öncelikleri olan erkeklere çekilir. Bazen yapamam, meşgulüm diyen erkeklere. Bu bağımsızlık, sana saygı duymasını ve seninle geçirdiği anları özlemle beklemesini sağlar. Dördüncü gizem dürüstlüğü yener, ilk başlarda. Evet, ilişkilerde dürüstlük önemlidir. Ama konu çekim olduğunda, çok fazla dürüstlük çok erken kıvılcımı öldürür. Çoğu erkek, her düşünceyi, her duyguyu, her planı gereğinden fazla paylaşır. Bunun bağ kurduğunu düşünür. Ama aslında yaptığı şey tüm gizemi ortadan kaldırmaktır. Çekim mantıklı değil, duygusaldır. Ve hiçbir şey merak kadar duygu uyandırmaz. Bir kadın senin hakkında her şeyi bilmediğinde, zihni
Boşlukları doldurur.
İşte o zaman seni daha da çok düşünmeye başlar. Sağ gösteren el temel çerçeve bu.
Kovalamayı bırak. Sessizliği stratejik kullan.
Fazla açık olma. Biraz gizemi canlı tut. Unutulmaz olmanın yolu budur ve ilk başta ilgilenmese bile seni özlemesini sağlamanın yolu budur. Gizem, meraktan daha güçlüdür. Bir kadın seni tam olarak tanımıyorsa, aklı senin için çalışır. Nereye gittiğini, kiminle olduğunu ve aklından neler geçtiğini merak eder. Onu bağlayan şey de bu meraktır. Ama her şeyi açıkladığın, açık bir kitap haline geldiğin anda, onun hayal edebileceği hiçbir şey kalmaz ve hayal edecek bir şey yoksa, kovalayacak bir şey de yoktur. En sevdiğin filmleri veya kitapları düşün. Seni izlemeye devam ettiren ne?
Gerilim bilinmeyen.
Her şey ilk 5 dakikada açığa çıksaydı, ilgini kaybederdin.
Kadınlar da erkekler hakkında aynı şeyi hisseder. Her düşüncesini, her planını ve her hissini ortaya döken bir erkek, heyecanı yok eder. Gizem değer yaratır. Her şeyi açıklamadığınızda, ona dikkat etmesini, etrafta olmadığınızda bile sizi düşünmesini sağlarsınız. Özlemek kalpte değil, zihinde başlar. Yani evet, dürüstlük önemlidir. Ancak varlığınızı arzulamasını istiyorsanız şunu unutmayın. Ona sizi özleten şey söyledikleriniz değil, söylemediklerinizdir. Asla onun dikkatini çekmek için rekabet etmeyin. Çok fazla erkek bu tuzağa düşüyor.